Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şimdi bugün sizlere Ramirezilerimizi, Guromi ve Killifishlerimizi göstereceğim. Bu üç türde hatırı sayılır bir çeşitliliği mevcut. Ve genelde arkadaşlar da balıkları görmek istiyor. E, tabii her isteyene tek tek video çekip gönderiyorum ama şöyle bir ben bu üç kategoriyi sırayla detaylıca göstereyim. Böyle bir arşivimizde bulunsun istedim bu videoda e, balık türlerimiz. Ramirezi'lerle başlayacağız. Burada German Ramirezi, Klasik Ramirezi ve Gold Ramirezi'ler var. Şu anda kameradan ürküp hepsi teyakkuz durumuna geçti. Tam <laughs> söyleyebildim mi bilmiyorum ama teyakkuz böyle mi telaffuz ediliyor bilemedim. Ürkek ürkek duruyorlar. Aslında bir açıdan benim için güzel oldu. Hepsini net bir şekilde gösterebiliyorum sizlere. Aslında bu kadar ürkek değiller ama sanırım kameraya alışkın değiller. Bayağı ürktüler. Bunlar hep ithalattan gelen balıklar. Yurt dışından gelen balıklar ama ben güzelce Artemia ile besleyerekten bunların e, renklerini, formlarını gayet güzelleştirdiğimi düşünüyorum kendimce. Burada bunlar var. Balon German Ramirezi'ler var. Bunlar gayet güzel. Hem renk formları çok iyi, hem de bu balonluk olayları çok iyi. Gerçi bazı arkadaşlar bu balıkları sevmeyecekler. E, çünkü biraz özürlü balıklar açıkçası. Doğal bir şekilde bu şekilde balon değiller. Balon olan, vücutları bu formda olan balıkları e, özellikle seçip bu şekilde üretiyorlar. Ve bunun e, haklı olarak yanlış olduğunu savunan arkadaşlar var. E, onlar da haklı ama bu sev-, bu türü, bu görüntüsünden dolayı sevenler de var. İki tarafa da hak veriyorum açıkçası. Ama bunların o vücut yapısının dışında tül kuyrukları, renk formları çok güzel gerçekten. Bol miktarda var zaten, bulmuşken almıştım. Ee, bir altta klasik balon Ramireziler var. Çok fazla kalmadı burada da, iki tane üç tane falan var. Blue Ramirezi diye geçiyor. Albino fulletlerle birlikte takılıyorlar.
Burada Bolivyan ve Gold Ramirezi'ler var. Bolivyanlar tamamen biraz sonra göstereceğim boyda benim alıp büyüttüğüm Bolivyanlar çok güzelleştiler. Renklerini falan çok güzel göstermeye başladılar. Gold Ramirezi'ler de aynı şekilde burada ciddi anlamda Artemia sayesinde büyüyen Ramirezi'ler. Keyifleri yerinde. Bolivyanlar genelde bu boyutta geliyor. Ve tabii ki az önceki gibi renklerini çok güzel göstermiyorlar. Şu birazcık kuyruk uçlarından kızartmaya başlamış. Bunlar da zaman içinde büyüyüp gelişip güzel renklerini alacaklar inşallah. Düzenli bir dip çekimi canlı yemle besleyerekten elimizden geldiğince güzelleştireceğiz bu arkadaşları da. Hafif hafif renk vermeye başlamışlar. Ve şöyle dışarıda üç adet de balon Ramirezi'miz var. Bunlar hemen piponun arkasına kaçtı ama yine de görünüyorlar. Bunların akvaryumlarını çok güzel dizayn edemedim açıkçası. Çok ortadalar. Biraz bitki falan onlara daha iyi geliyor. Kendilerini daha güvende hissedip daha güzel ortada geziniyorlar. Burası biraz boş bir akvaryum olduğu için hemen saklanıyorlar. Onlar çok fazla kendilerini göstermiyorlar. Ee, Ramirezi'ler bu şekilde. Killifish'lere geçelim. Yellow Panchax Killifish'ler. Muhteşem renk ve devasa boyutlarıyla göz dolduran ama bir o kadar da hırçın bir balık, vahşi bir balık. Kendinden büyük türlerle yaşayabiliyor. Kendinden küçük türlere maalesef zarar veriyor. İki adet var elimde. Bunlar da böyle takılıyor. Bakalım bunların blue panchaxlarını almayı düşünüyorum ama renkleri çok güzel değil. Ee, belki ileride ben güzelleştiririm. Şimdi şöyle taburayla çıkaraktan yukarıdan kilifişlerimizi gösterelim. Burada iki tür killifish var. Birisi benim yumurtadan çıkarttığım Zanzibar kilifişler. Ama sadece üç tane dişi kaldı, erkeği yok. Şu anda görünenler hep onlar. Üçü de o. Bir de Blue Eyes'lar var. üç adet de onlardan var. Ee, ayrı ayrı akvaryumlarda durmasınlar diye altı balığı birleştirdim. Birlikte uyum içinde yaşayan balıklar birbirlerine zararları olmuyor.
Blue Eyes'lar arkada da onları bir netleştirip gösteremedim. Bunlar da küçük bir killifish türü. Heh. Şunlar Blue Eyes'lar. Büyük mavi gözleri oluyor. Yan tarafında hemen efsane Clown Killifish, Palyaço Killifish diye geçiyor. Gayet güzel boyutta ve renk tonlarındalar. Bunların küçük boyutları da var. Onlar da büyüyüp böyle güzelleşecek inşallah. Şöyle yana doğru geçelim. Gardnerilerimiz var. Bunlar da küçük ve güzel renkli balıklar ama bunlar da hırçın. Bunlar da karma akvaryumlarda pek fazla olmuyor. Güzel bir erkek. Her türde olduğu gibi bunların dişleri kısmen renksiz. Bak, kamerayı takip ediyor. Kendini göstermek istiyor. Bazıları kameradan kaçıyor, bazıları kameraya doğru geliyor. Yan iki akvaryumda Clown killifishlerin yavruları var. Bunlar full artemia ile beslenerekten büyütmeye çalışıyoruz. Güzel güzel gelişiyorlar. Bayağı dolu. Burada da neydi ya? Mentos diyesim geliyor ama Mentos değildi de bu yerli bir tür. Adana çevresinde bulunuyor. Güzel mavi bir rengi oluyor ama daha hala gelişim aşamasındalar ve o güzel renklerini gösteremediler. Sabırla büyütüyoruz. Sonra burada bir adını tam daha ezberleyemedim. Bienitis mi? Öyle bir ismi var. Çok gösterişli bir killifish türü bu. Bu erkeği. Şurada bir erkek daha var. Alt ve üst yüzgeçleri gerçekten çok hoş duruyor bunların. Şurada bir dişimiz var. Küçük bir dişi. Hatta şurada da bir dişi var. Odaklayamadım tam. Yaprağın altında yok, o erkek. Şu dişi. Yine renksiz. Ve son olarak burada da güzel bir Avustralya, vahşi Avustralya killifish'imiz var.
Var ama nerede? Bazen ortaya çıkıyor. Bazen kendini göstermiyor. Ben onu bir bulayım da. Maalesef bulamadım arkadaşlar. Çok da iyi saklanan bir tür. beş çift vardı da beş çift varken bayağı hepsini görüyordum da. Ben video çekene kadar dört çifti gitti. Bir çift kaldı. O da tabii ki şu anda kendini göstermiyor. Neyse, videonun sonuna doğru tekrar dönüp bu akvaryumda bir araştırırız. Bir ümit bir yerden fırt diye çıkıvermesini umuyorum. Özellikle şu yapay bitkilerin içinde saklanıyor. Ee, yumurtlama şekli de aynı o şekilde. Bu yapay bitkilerin içine yumurtluyorlar. Ve bir dişi bir erkek böyle gizleniyor artık. Gelelim guromilere. Cennet guromilerle başlayalım. Şöyle şu erkek baskınlık kurmuş. Rengini iyice göstermiş. Bunlar bir kur yapıyorlar. Vallahi oturup izlemeniz lazım. Gerçekten o kurlaşmalara inanılmaz keyifli, güzel bir görsel oluşturuyorlar. Büyük bir guromi türü. Gold guromilerimiz sarı, güzel sarı bir renkleri var. Büyüyen bir tür burada guromilerden. Kobalt blue'lar, cüce guromi. Bunlar güzel mavilikleri var. Şu erkek özellikle çok güzel görünüyor. Blood Red'ler kıpkırmızı ve üç nokta mavi guromiler. Bu akvaryumda bunlar da Blood Red'ler gerçekten görselleri şahane oluyor. Yan tarafta inci guromiler. Bunlar da bitkili akvaryumda şahane renklere bürünüyorlar. Böyle kızılımsı benekli benekli inci desenleri görünüyor üzerinde. Ee, Draft Guromi, bayrak guromi diye de geçiyor. Böyle mavi, üzerine kırmızı çizgiler var. Bu da güzel bir tür. Ve son olarak öpüşen guromiler. Ağız yapıları çok enteresan. Böyle dudakları tamamen O şeklinde açılıyor ve erkekler birbirlerine kur yaparken dudak dudağa yapışıp birbirlerine güç gösterisi yapıyorlar. O da öpüşen guromi adını veriyor bu balığa. Guromi çeşitlerimiz de bu şekilde. Şurada bir damızlık bir dişi bir erkek. üç nokta guromimiz var. Er, dişimiz bu. Erkeğimiz nerede? Erkeği de video çekmek istediğim zaman hiçbir zaman görünmüyor. Heh, buradaymış. Bu sefer yakaladık. Erkeğimiz de burada.
Guromi türlerimiz de bu şekilde. Şuradan bir Sunkist Killifish'imizi görmeye çalışalım. Yakalayabilecek miyiz bilmiyorum. Videoyu da bu akvaryum önünde sonlandırayım. Son bir an bir yerden çıkarsa görürüz artık onu da. Böylelikle Guromilerimizi, Ramirezileri ve Killifish'lerin hepsini sizlere göstermiş oldum arkadaşlar. Arşivimizde bu güzel video kalsın. Hah, geldi vallahi yakaladık. White Australia Killifish. Gayet görseli güzel bir balık. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.